Evet çocuklar, bugün de Türkçe dersinde kelimeleri sözcük sırasına göre sıralamayı öğreneceğiz. Aslında bildiğiniz bir konu bu ama müfredatta olduğu için tekrar edeceğiz. Şimdi <clears throat> kelimeleri sözlük sırasına koyarken yaptığımız şey alfabetik sıraya koyuyoruz. Biliyorsunuz 29 tane harfimiz var. Bu harfler de işte A'dan başlıyor Z'ye kadar bir sırası var. Bu sırayı alfabetik sıraya koyabilmek için kelimeleri bu sırayı çok iyi bilmek gerekiyor. Sıralamak için ne yapıyoruz? Kelimenin ilk harfine bakıyoruz. Hangisi alfabede önce geliyorsa o kelime başa geliyor. Bu sıralamanın bir diğer adı da alfabetik sıralama, sözcükleri sıralama, sözcük sırasına koymada deniyor. Alfabemizdeki harflerin sırasını dikkate alarak işlem yapmak gerekiyor. Mesela bu bir sınavda filan sorulduğunda eğer çocuk alfabenin sırasını bilmiyorsa bunu sıralamakta zorluk yaşar ve hata yapar. Şimdi tekniklerimizden bir tanesi birinci harfi. Önce birinci harfine bakıyoruz. Şimdi dede, yol, orman, berber kelimelerinin sözcük sırasına koyun diyorlar bize. Şimdi ben kendime soruyorum. Alfabede D mi önce, Y mi, O mu, B mi? Bakıyorum B önce. O zaman birinci sırada B var. İkinci sırada ne var? D var. Üçüncü sırada O var. Dördüncü sırada Y var. Bu en basiti, bu soru tiplerinin en basit soru tipi. Çünkü her kelime başka bir harfle başlamış. Şimdi gelelim ikinci harfine. Şimdi burada da eğer kelimenin bütün harfleri aynı sesle, aynı harfle başladıysa ikinci harfine bakacağız. Şimdi burada K harfimiz var. Burada da K var. Burada da K var. O zaman ben birinci harfleri benim bu kelimeleri sıraya koymamda katkısı olmadı. Şimdi ikinci harflerine bakacağım. İ var, E var, A var. Şimdi kendime soruyorum. Alfabede önce A mı gelir, E mi gelir, İ mi gelir? Önce ne gelir? A gelir. O zaman kasa başa gelecek, 1 olacak. Sonra E geldiği için kemer ikinci olacak. İ daha sonra geldiği için de kira kelimesi üçüncü olacak. Şimdi Örnekte gördüğünüz gibi ikinci harflere bakarak karar verdik. Şimdi üçüncü harfe bakmak. Artık bu biraz daha teknikleşiyor. Ama yapacağımız şey hepsinde aynı olduğu için kuralı bildikten sonra problem yok. Şimdi burada <clears throat> birinci harfine bakıyorum. B, B, B. Bunlar benim <clears throat> sıraya koymam için yeterli değil. İkinci harfine bakıyorum. İkinci harfine bakıyorum. A, A, A. Bu da benim için yeterli olmadı. Nereye gideceğim? Üçüncü harfe gideceğim. L, L, L. Evet. Yani bunların hepsini bal var başında. <clears throat> Dördüncü harfine baktığım zaman I var, harfi yok. K var. O zaman harfi yoksa yani 3 harfli olan en başa gelecek. Ne olacak? En başa gelince evet. Burada en başa geleni şöyle yapacağız. Bal yazacağız. Sonra üçüncü harfine baktıktan sonra neye bakacağız? I mı gelir? K mi gelir? Kim gelir? I gelir. Ne diyeceğiz? Balık diyeceğiz. Balık diyeceğiz. Daha sonra da ne diyeceğiz? Balkon diyeceğiz. Evet, balkon diyeceğiz. Evet, bunun sıralaması bu şekilde. Şimdi buradaki kelimeleri alfabetik sıraya koyacağız. Şimdi bakıyorum. Önce ilk harflerine bakıyorum. M ile başlıyor, K ile başlıyor, A ile başlıyor, A ile başlıyor. Şimdi M ile K benim şu anda <clears throat> işime gelmiyor. Ayva ile aynaya bakacağım. Burada da iki harf A, A, Y, Y, V ile N'ye bakacağım. Kim önce gelecek? N önce gelecek. O zaman ayna önce gelecek. Sonra ayva gelecek. Daha sonra ne gelecek? Ayvadan sonra ne gelecek? K mi önce gelecek? M mi önce gelecek? K, L, M, N diyoruz değil mi? O zaman kova gelecek. Sonra ne gelecek? Meşe gelecek. Evet, bunu bu şekilde sıraladık. Şimdi gelelim bir ikinci örneğe. Şimdi burada da B harfli kelimeler var. Bakıyorum hepsine birinci harfleri B, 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 B. O zaman ikinci harflerine geçiyorum. Bakıyorum. I, I, A, Ö. O zaman bunların içerisinden kim gelecek önce? Bardak gelecek.
Bardak gitti. B'de A'dan sonra kim gelecek? İ gelecek. Şimdi İ'lere bakıyorum. İkisinde de İ var. Birincide B var. İkincide L var. O zaman bu ikinci gelecek. Biber diyorum. Sonra bilgi gelecek. Sonra da öğle olan börek, böbrek gelecek. Evet. Bu da böyle. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü sorumuzda da ne var? P var, T var, T var, R var, T var. Ne yapacağız? Alfabetik sıraya baktığımız zaman O, Ö, P, R, S diye gidiyor değil mi? Önce P gelecek. Pancar. Sonra R gelecek. Resim. T geliyor ondan sonra. Şimdi bakıyorum T ile, T ile, T ile. Şimdi ikinci harflerine bakıyorum. E ile, E ile. Şimdi burası İ ile olduğu için onu bir bırakıyorum. İkisi de E ile olduğu için üçüncü harfine geçiyorum. D mi önce, K mi önce? D önce. O zaman tedavi diyorum. Sonra tekerlek geliyor. En son ne geliyor? Tilki geliyor. Evet, bunu da böyle yaptık. Şimdi gelelim diğer soruya. Bunların hepsi de K ile başlıyor. K, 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 K. Şimdi E, Ö, I, I. Bu hangisi önce gelir bu sesli harflerden? Kebap gelir değil mi? E'li olan kebap. Sonra kebap gitti. Sonra i'li olanlar gelir sırada. Burada üçüncü harfi R, burada L. Kim gelir önce? L gelir. Kiler. Sonra kirpi. Sonra kim gelir? Körebe gelir. Evet. Şimdi gelelim diğer bir soruya. Şimdi burada da T ile başlayan kelimeler var. Bakın. T harfi, T harfi, T harfi, T harfi. İkinci harfleri de hepsinin E. Üçüncü harflere geldik. M var, N var, R var, P var. Şimdi alfabeye baktığımız zaman nasıl olur? K, L, M, N. M, N. O zaman temel önce gelecek. Sonra tencere gelecek.
Sonra terzi gelecek. K, L, M, N, O, Ö, P, R, S. Evet, tepsi gelecek. Sonra da terzi gelecek. Evet. Şimdi gelelim diğer soruya. Hepsi İ ile başlıyor. Evet. İkinci harfi K, T, M, Z, C. Şimdi bunlardan hangisi önce gelir? C. O zaman icat önce gelecek. Sonra K gelecek. K, L, M diyoruz. İkna gelecek. Sonra M gelecek. İmza. Sonra itina gelecek. Sonra da izci gelecek. Evet, şimdi gelelim diğer soruya. Şimdi burada da hepsi H ile başlıyor. Evet, ikinci harfine bakıyorum. A, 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 A. Üçüncü harfe bakıyorum. R, K, N, M. Şimdi nasıl başlıyor? Alfabede nasıl gidiyor? K, L, M, N diye gidiyor. O zaman hak önce olacak. Sonra hamarat olacak. Sonra hane olacak. En sonda hardal olacak. Evet, bugün Türkçe'de kelimeleri, sözcükleri alfabetik sıraya koymayı öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.